Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle kaşık alayım. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Sizlerle böyle bugün bir burma tatlısı yapacağız. Ben hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Ramazan'ın bugün kaçıncı günüydü unuttum. 11 mi? 11 mi 12 mi öyle bir şey arkadaşlar. Bakarım şimdi şeyden. Ben sahurda hamurumu yoğurdum. Sahurda yoğurduğum için size çekim yapamadım. Hamurumdaki malzeme çay bardaklarıyla, klasik çay bardaklarıyla, şurada şöyle göstereyim. Şöyle bir çay bardağımla şunla birer tane süt, yoğurt, yağ, su kullandım. Bu kadar hamur çıktı. Ölçmedim ne kadar olduğunu. Böyle bir hamur yoğurdum. Yumuşacıkça dinlenmiş. Tabii ki şöyle folyoluydu, buzdolabındaydı. Çıkarttım şimdi. Buraya da unumuzu hazırladım. Görüyorsunuz ayır dediğim şöyle bakın. Üstteki nişasta, alttaki un. Bir su bardağı kadar, bu kadar unuma bir su bardağı kadar nişasta kattım. Çok istemiyorum çünkü. Birazcık nişastasız açmak istiyorum. Şöyle harmanlayalım da ben eledim. Bakın buralarda un yaptım her tarafı. <laughs> Sizinle beraber güzelce burma tatlısı yapalım bakalım. Bakın nasıl kabardı unumuz. Araya nişasta girdi ya. Arkadaşlar şöyle güzelce harmanlamış olduk. Zaten buralar un olacak birazdan. Kaşığımız da şöyle bir kenarında dursun. Tepsilerim de burada hazır. İki tepsi planladım. Bakalım hayırlısıyla ne çıkarsa hepsini de yapalım. Hadi beraber açalım. Besmele çekip açmaya başlayalım arkadaşlar. Şu tepsinin önce birini doldurayım. Sonra da birini doldururuz. Ama bunu şöyle neyse şöyle alalım. Evet, hamurlarımızın üstünü kapatıyoruz. Kenardan bir tane bir tane alırız. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım açmaya. Büyük almadım ben bezelerimi. Aa, unumuz buraya ters geldi birazcık, neyse uzağa alalım. Biliyorsunuz arkadaşlar bunların bezesi aslında büyük olması lazım da ben büyük almadım. Küçük küçük açmak istiyorum. Ne kadar açılırsa. Şu meşhur tahtamın üstüne de aldım yine. Bunu da çok seviyorum işte arkadaşlar, biliyorsunuz verniksiz olan var ya, bu o.
Biraz un falan kalıyor da tatlıda önemli olmadığı için un. Sizler neler yapıyorsunuz? Ramazanınız nasıl geçiyor arkadaşlar? Herkese hayırlı Ramazanlar. Allah'ım sağlıklı, sıhhatli oruçlar tutmayı nasip etsin. Bir bakayım bugün kaçıncı günüymüş? Bugün salı, çarşamba, evet. 12. günüymüş. Bugün Ramazan'ın 12. günüymüş arkadaşlar. İmsakiyem var, ona baktım. Seviyorum ben böyle imsakiye falan. Bilal Bey diyor ki imsakiyesiz olmaz mı diyor. Olmaz diyorum. Geleneksel imsakiyemiz olması lazım. Oo, hamurumuz da maşallah maşallah çok güzel olmuş. Çok güzel bir hamur yoğurdum sahurda. Sabaha hazır olsun, böyle hem de dinlenmiş olsun. Hamurumuz çok dinlendikçe çok güzel olur. Tam istediğim gibi. Ne büyük ne küçük almışım bezelerimizi. Çok iyi oldu. Biraz yırtılıyor ama önemli değil yırtılması. Tamam, artık büzelim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle şuradan büze büze kapatalım. Bunu çok sıkmayacağız. Sıkmadan güzelce böyle kapatacağız. Ben uzun tepsi demiştim de herhalde arkadaşlar hep yuvarlak tepsi yapacağım. Ay burada da taşma taşma canım benim. Şöyle yarım yapalım da taşmasın. Evet, ilkini açtık arkadaşlar. Bakın, ilkini açtım şöyle. Tepsimin ortasına yerleştirdim. Ben böyle böyle biraz devam edeyim, açayım. Sizlerle de hem sohbet ederiz, hem artık tatlımızı beraber sizinle yapıp bitiririz. Sizler neler tatlı, hangi tatlılardan yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor Ramazanınız?
Günler kısa arkadaşlar. Herkes evinde, şükürler olsun. Havalarımız bir serin gidiyor, bir sıcak güzel yani. Tam Mart ayındayız. Bizim burada meşhur bu burmamız, sarı burma deriz biz hatta. Ne yaptın derler, sarı burma yaptım derler bizim burada öyle. <laughs> Hatta öyle derler, sarı burma derler. Oo, maşallah maşallah. Açıldıkça açılıyor. Bunu tam su böreği gibi falan böyle tam yuvarlak beklemeyin arkadaşlar. Açma şeklini. Fark etmez. Modeli istediğiniz gibi açın. Ay, buraya yapıştı birazcık. Yapışan yerler de unluyorum hemen. <laughs> Tutmasın diye. Bu da yeter arkadaşlar. Bu ikinci. Şuradan başlıyoruz hafiften döndürmeye. Burayı da ters taraftan tepsimize yerleştiriyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bunu isteyenler tabii ki ceviz de koyabilir, tahin de serpebilir arasına ama ben hiçbirini yapmayacağım. Ben bunda ceviz sevmiyoruz biz. Sade seviyoruz. İkincimizi de koydum.
Yaptıkça arkadaşlar ben sizi böyle birazcık yaklaştırayım. Tepsimizi doldurmaya zamanına doğru. Bu iş uzun. Sizi ben sıkmak istemiyorum. Uzun sürecek bu işimiz. Evet. Ben biraz tepsimizi doldurayım. Normalde sohbet eden birisiyim ama şimdi sizlerle bir türlü sohbet edemiyorum. Burada da nohut kaynıyor arkadaşlar. Tepsimizin biri bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz daha yakından zaten. Bitince size daha yakın gösteririm. Şöyle ikinci tepsimize başladım. Bu da yarım az kaldı. Burada daha 3-4 hamurumuz var. Şu hamurumuzu da açıyorum bir yandan. Bakalım herhalde 2 tane olacak. Bir de küçük bir şey olur herhalde. Bak ne yaparsak onu da sizlerle beraber. Ben hamuru ölçülü yoğurmadığım için ne olursa dedim onu yaparız artık. Benim tepsiler de büyük. Bu oklavayı da iyi ki almışım. Çok sevdim bunu. Hep görüyordum da bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Şuraya yapışmasın, şuraya biraz un atalım. Bu normalde yırtılmaz da arkadaşlar, tahtamızda un kalıyor ya. Biraz ondan alakalı. O da sorun değil zaten.
Bugünümüzü de bundan geçireceğiz işte arkadaşlar. Bunu yapayım diyene kadar yemek zamanımız gelir. Allah ne verirse artık. Nasibimizde, kısmetimizde ne varsa onu pişiririz. Çünkü hiç yemeğim yok. Bugün sıfırdayım yani. Bunu yapalım bir an önce de yemeğimize bakalım. Ne yapacağız? Sadece çorbam var. <laughs> Yemek yok bugün. Şu anda nohut haşlanıyor ama nohut yemeği yapmayacağım arkadaşlar. Onu pilav falan yaparım diye haşlıyorum. Çorbalarda ne de kullanıyoruz ya. Onun için koydum pişsin biraz. Elimin altında hazır olmuş oluyor. Hemen alıyorum. İstediğim yemekte kullanıyorum. Güzel oluyor. Bu da az kaldı. Tepsinin tabanına yapışmış hamurlarımız. Şöyle çıkartalım bir bir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kalmış. Bakalım. Şu tepsimizi de bir dolduralım da. Geriye ne çıkarsa onu yaparız. Unu atmıştım aslında altına ama yine de yapışır gibi olmuş. Bak bunlar güzel, şunlar yapışmış. Tamam. 2, 4, 6, 8, 10. Tam 10 tanemiz kalmış. Şöyle hemen üstlerini örtüyoruz. Kurumasın diye. Unumuz da anca yetecek. Hatta yetmeyebilir. Biraz buna ben un katayım. Buna çok un gidiyor. Unla açıldığı için.
Bakın arkadaşlar, bitirdik. Yorulduk bol bol. <laughs> Şöyle yakın çekeyim size istedim. Bir de böyle küçük borcama çıktı. Niye böyle modelsiz gibi duruyor? Aslında çok güzel modelli bunlar. Öyle gözüküyor. Kalan da ona yaptım. İki tane sarı burma yaptık. Bir tane de böyle küçük tepsiye yaptım. Ben buraları bir toplayayım, temizleyeyim, sileyim, süpüreyim buraları güzelce arkadaşlar. Sonra da pişirmeye gidelim sizinle beraber. Yağımız nasıl kaynıyor arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Biz bu aspiratörün ışığından yararlanamayacağız. Yok, normal ışık bizimki arkadaşlar. Altını kapattım yağımızın. Şimdi şöyle alayım ben şuraya. Güzelce birazcık yaklaştıracağım. İnşallah oynatmam sizi. Evet, şuradan. Tam da karanlık oluyor arkadaşlar. Başka açıdan çekeyim ben bir. Şuradan biraz daha ışık oldu arkadaşlar. Nereden çekeceğimi bir bilemedim. İnanın ki ışık sorunu var. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle göbeğinden başlayalım. Yaparken de buradan başlıyoruz ya. Yağımızı çok yakmıyoruz. Yakarsak tereyağımız yanar. Artı sıvı yağımız da sıcak olmuş olur. Sonra üstünü pişirirse fırında da güzel pişmeyebilir. Evet arkadaşlar, hayırlısıyla sağlıklı, sıhhatli birini biz yiyelim, birini de müşterimize yaptık. Onlar da sağlıklı, sıhhatli yesinler. Tamamdır. Bunu bir şöyle kenara alayım. Şimdi de bunu dökeyim arkadaşlar. Böyle gezdireceğim. Şimdi de buna dökeceğim. Yağsını bile dökünce ne kadar güzel olmaya başladı. Bakın.